Merhabalar, ben İstanbul Medipol Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Periodontoloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Merve Can. Bugün bu hafta canlı yayınımızda diş eti çekilmeleri ve tedavilerini anlatacağım. Diş etleri, dişlerin köklerini saran yumuşak pembe dokulardır. Bu dokular dişlerin köklerini sararak dişleri korur. Ancak çeşitli sebeplerle diş eti hastalıklarıyla birlikte diş eti çekilmeleri yaşanabilir. Diş eti çekilmesi yaygın görülen bir problemdir. Her yaşta insanda gözlemlenebilir. Çoğu insan diş eti çekilmesinin olduğunu fark etmez. Çünkü diş eti çekilmeleri yavaş yavaş ilerlemektedir. Peki diş eti çekilmelerini nasıl fark edebiliriz? Diş eti çekilmeleri ilk olarak ilk belirtisi dişlerde oluşan hassasiyettir. Bunun haricinde diş etlerimizde dişleri fırçalarken ya da normal durumlarda oluşan kanamalar, sert yiyecekler yerken oluşan kanamalar, normalden, e, dişlerin normalden daha uzun görünmesi, diş etlerinde gözlemlenen kızarıklıklar da diş eti çekilmelerinin belirtilerindendir. Peki diş etlerindeki çek-, diş etlerimiz neden çekilir? Diş etlerinin çekilmesinin ana nedeni periodontal hastalıklardır. Bunlar diş eti dokusunu ve dişle, e, diş eti dokusunu ve kemiği etkileyen bakteriyel diş eti enfeksiyonlarıdır. Bunlar dışında genetik etkenler. Bazı hastalar diş eti hastalığına çok daha duyarlıdır. Yanlış ve sert fırçalama. Dişlerimizi çok sert ve yanlış fırçaladığımızda dişleri koruyan diş eti minesine zarar veririz ve bu da diş eti çekilmesine, diş eti çekilmelerine neden olur. Bunun dışında yetersiz oral hijyen. Yetersiz ve az fırçalama yaptığımızda, diş ipi kullanmadığımız sürece özellikle dişlerin ara bölgelerinde oluşan plaklar bir süre sonra diş taşlarına neden olur. Bu diş taşları dişlerimizi çevreleyen sert maddelerdir ve bunlar da bir süre sonra dişlerimizde enfeksiyonlara ve diş eti çekilmelerine neden olur. Bunlar dışında hormonal değişiklikler, tütün ürünlerinin kullanması, dişlerimizin sıkılması, çapraşık dişler, bunlar da diş eti çekilmelerine neden olan faktörlerdir. Peki diş eti çekilmelerini nasıl tedavi edebiliriz? Diş eti hastalıklarının oluşum nedenini, ilerleyişini ve sonuçlarını bilen hastalar, diş eti hastalığı tedavisi aşamalarında daha bilinçli davranmakta ve bizim yaptığımız tedavi sonuçlarını bu, bu da çok başarılı bir şekilde etkilemektedir. Hastalığı tedavisinde hekim ve hastanın işbirliği çok çok önemli bir faktördür bizim için. Bakteri plağının zararlılığını bilmesi hastanın ve bakteri plağını nasıl temizlemesi gerektiğini bilmesi başarılı etkileyen önemli faktördür.
Öncelikle tedavimizde dişlerin çevresindeki tüm diş taşları özel el aletleriyle, ultrasonik aletlerle temizlenir. Daha sonra da diş köklerine polisaj dediğimiz işlem yapılarak parlatma işlemi uygulanır. İltihabın derecesine göre bazı durumlarda lokal olarak uygulanan anestezi altında diş etlerinin ceplerinin içleri ve kök yüzeyleri subgingival küretaj dediğimiz derin temizlik işlemi gerçekleştirilir. Periodontitis adı verdiğimiz diş eti iltihapları, diş etrafında bulunan kemiğin erimesiyle birlikte diş eti çekilmeleri meydana gelebilir. Fakat bu diş eti çekilmeleri maalesef eski konumuna getirmemiz mümkün değildir. Bunların tedavilerinde daha çok kemik erimesini durdurmak ve diş eti çekilmelerini durdurmak üzerine e, tedaviler gerçekleştiririz. Bu tedaviler diş taşı temizliği, küretaj işlemi ve daha sonrasında gerekli olan durumlarda flap uygulamasıdır. Bunun dışındaki periodontitis tablosunun dışında diş eti çekilmesine neden olan faktörler uzun kas ataçmanları, diş eti fenotipinin ince olması hastalarımızda ve sert fırçalama da diş eti çekilmelerine neden olur. Bu diş eti çekilmelerinde e, tedavi sürecinde diş eti grefti, e, serbest diş eti grefti ve bağ dokusu grefti işlemleri uygulanır. Bu işlemler lokal anestezi altında uygulanır. Hastalarımıza lokal anestezi altında bu bölgeler uyuşturulur. Çekilmenin olduğu bölgelere damaktan aldığımız diş eti parçalarını çekilmenin olduğu bölgesine naklederek buradaki çekilmeyi kapatırız. E, diş eti çekilmesinin önlenmesi için neler yapabiliriz? Diş eti önlenmesi, e, diş, diş eti çekilmesinin önlenmesi için ilk olarak altı ayda bir düzenli bir şekilde diş hekimine gitmemiz gerekir. Bunun dışında düzenli fırçalama alışkanlığı mutlaka kazanmalıyız. Sert fırçalamayı mutlaka bırakmamız gerekiyor. Düzenli aralıklarla diş taşı temizliği yapmalıyız. Sigara kullanımı bırakılmalı ve sağlıklı düzenli beslenilmelidir. Bu haftadaki canlı yayınımız sona erdi. Yayınımızı YouTube ve Facebook'tan tekrar izleyebilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum.